Bak buraya daha bitmemiş hali bu şekilde. Bunu buraya astım. Bunlar diyecekler salak bu sefer bıçak bilemez, balta şu bu da. Bu da bana kendilerine zarar verdikleri için kurnaz ve sahtekarlarının bu iş yerine girmesi yasaktır. Sadece bir vitrin yaptım, biraz masraf yaptım. Buradan öteye vazgeçeceğiz. Diğer yerler gibi yapacaklar. Saniye bizi sattılar. Türk Silahlı Kuvvetleri, Emniyet Güçleri, yargı mensupları son darbeyi tamamladılar. Şuculuk buculuk adı altında. Zaten bunların niyeti iyi olsa hemen anlarlardı. Vazo bile ne Seyit Onbaşı gibi son nefeslik bir canım var. Yüküm ağır, buradaki zalimler almaya çalışıyor. Son darbeyi durdurabilmek için bu bölgeye geldim. Üstündeki papatyalarına hiç şehitlerine bir damla rahmeti çok gören bir devlet, bir millet, bir vatan yok olmaya hak etmiştir. Burada setinizi oluşturun da Allah rızası için bir şey yapıp darbeyi durdurak diye. Son darbeyi vurdular, ben sana anlatayım da. Burada çok korkunç şeyler oluyor. Bak ben geldim akşamları kapıyı niye şifreli yapıyoruz? Bak zamanında setleri yavaştı bak. Bunu açamıyorlar. Akşamları buraya yapılan bütün masraf 350-400 neyse vazgeçeceğiz. 3 kuruş için bizi canımızdan edecekler. Hacer Karahasan dosyasından çok var burada. Ve o pisliği bize gösterip katletmek isteyecekler. Ve en korkuncu ben sana anlatayım. Geldim buraya. Gelmeden önce Adana'da 15 gündür dronlarla takip ediyorlardı. 15 gün. Yukarıdan gelip zonlama yapıyor. Bu darbeyi durdurmak için mutlaka vatansever birilerini bulacak da vatansever yok yok. Olsa şimdiye küçücük bir olayda müdahale ederlerdi. Geldim savcılığa gittim. Savcı Leyla dedin, sen güvenilir biri dedin. Gittim dedim Leyla Hanım diye biri var mı burada? Var dedi, şu dilekçeyi ver. İşleme katmadı. İşleme katsa ne? Bunlar bir hakikati gizlemişler bu ülkeyi ve bütün insanlığı yok etmek için. Bu hakikat ortaya çıktığında bu ülkeyle birlikte bütün insanlık kurtulacak. Devletin bütün birimlerine somut dedileri var. Almadı dedi askeriye. Çöp poşetinde bütün CD'ler, kayıtlar, hard disk, hafıza kartı hepsi vardı. Gittim. Girer girmez orada bana dedi ki dedi, yüzbaşı nerede dedi ki dedi, yüzbaşı dedi tayini çıktı 1,5 ay oldu.
Neyse sorun değil dedim. Yukarıya doğru çıktım. Niçin geldiniz? Boş ver dedim. Savcılığın haberi var dedim. Yukarıya çıktım. Oradakiler her şeyi biliyorlar. Birinin elinde cep telefonu, sevgilisiyle konuşuyor. Kimle mesajlaşıyor. Bir adamın hiç umurunda değil. Vatan söz konusu diyorsun. Adamlar sadece maaş 3-5 kuruş şuculuk buculuk adı altında gelir gelsin de nasıl gelirse gelsin. Ülke yok olmuş olmamış kimsenin umurunda değil. Sonra dedim yüzbaşı nerede dedim. O da dedi onlar da dedi yüzbaşı dedi. Tayini çıktı 1,5 aydır. İyi dedim, kim geldi dedim. Bir üsteğmen geldi dedi. Kolejden mi mezun, okuyarak mı? Okuyarak dediler. İyi dedim, kültürlü biri, ben ona götürürüm. Dedi 15 dakika önce çıktı efendim dedi. Sonra aşağı doğru inerken yüzbaşı orada odada saklanıyor. Beni bir başka odaya aldırdı. Şuraya geçin dedi, yetkili bir komutanımız gelecek görüşmek için dedi. Odaya aldılar. Yüzbaşı yukarıya kaçtı. Sonra dedi bu poşette ne var dedi. Bir şey yok dedim. Bir iki tane değersiz evrak var, önemli değil dedim. İyi iyi dedi. Çıkarken sakın kayda girmeyin. Anlamayacak ne var? 3 kuruşa satmışlar bizi bu sistemle. Anladın? Bununla, yani bu sistemi çalışıyor. Burada katliamımızı yapacaklar. Bununla da bütün insanlığı yok edecekler. Zaten dünyanın pimini çekti. Kaymakamın zerre miktar niyeti yoksa ya deprem öncesi biri geldi burada dosyayı fırlattı attı. Yani üstüme bağırıyor, çağırıyor. Şehitlerimizin ahı hepinizi yok edecek, fay hatları yükleniyor, şu bu anlattı, ben anlamadım. Savcılar diyecek böyle ciddi bir durum, bu kadar masum insanın ölümüyle ilgili biri gelip bizim için feryat ediyor. Biz de gidebilirdik araya. Daha hala o insanların cesedi var. Şurada yukarıda kahve var ülkücülerin. Oraya gittim. Dedim ya şu dosyayı mecliste birine ulaştırın. Bir ay önce geldim buraya. Adamlar almak istemedi. Bunların niyeti iyi olsaydı derdi ya savcıya gider, böyle böyle bir durum var. Yani herkes her şeyi biliyor. Senin anlayacağın Türk Silahlı Kuvvetleri, emniyet güçleri, yargı mensupları şu sistemi çalıştırır. Burada kalırsam katliama neden olacak. Düşün, bir insanın %70 ölmüş, bütün Türk milleti adına, insanlık adına geliyor. Bunlar sesini oluşturamıyor. Şuculuk buculuk adı altına hiçbir yere bilgi verme. Şu an internetim bitti. Ben Adana'ya geldiğimde sana atayım. Buraya yapılan bütün masraftan vazgeçecek. Doğuyu örgütlere verecekler. Zaten hastalık da kökten hepsini yok edecek. Dışarıdan bilim adamları olayı çözdüğünde bütün Türk milleti din düşmanı, vatan haini diyecek. 32 yıl boyunca böyle böyle bir katliamı yap. Birinin katliamını yaptıracak. Bak lambayı söndürüyorum. Bak ben burada yatıyordum. Akşamları geliyorum, kapıyı açmaya çalışıyor. Yatağımı şuraya aldım bak. Şuraya aldım. Şuradan bakıyorum elini şuradan bak şöyle atmışım bak. Bu neyin adaletsizliği? Burada Türk Silahlı Kuvvetleri, Emniyet Güçleri, yargı mensuplarının adaletsizliği bak.
Bak şuradan. Şuradan geliyor anahtarı. Şuradan bakıyor anahtar üstüne. Şifreli yaptım bilerek. Yani burada kalırsam ölüme neden olacak. Bırak geri çekilirsek bunlar geberecek. O kadar masum insan var. Deprem öncesi de biliyordu. Adana'da bile biliyorlardı. Tetikçileri gönderdi ki telefonumu sattım. Geldiğim insanlar burada bana ne yapıyor? Burayı kiraya vermişler, vermişler. Adamlar devlet de biziz, millet de biziz. Hacer gibi dosyası var buralarda. Geldiğimde Allah rızası için bir şey yaptığımda savunmasız şey olacağım. Bunlar da bizi satmış. Bir dosya daha burada bu sefer.